Can Atalay'ın tahliye edilmesini bekliyor. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Bu karar resmi gazetede yayımlandı. Hatta Anayasa Mahkemesi bir tazminata da hükmetti. Hak ihlali var dedi. Ama Can Atalay bir türlü serbest bırakılmıyor. Neden? Ne bekleniyor şu anda? Hani prosedürün bir parçası gibi mi değerlendirmek lazım? Bugüne kadar zaten prosedürün dışında bir uygulama gerçekleştirildi ama şu anda Anayasa Mahkemesi bu kararı verdikten sonra beklemeyi gerektiren bir durum var mı aslında? Anayasa hukukçusu Profesör Doktor Serap Yazıcı Özbudun bizimle birlikte. Tüm bu süreci konuşalım istiyoruz kendisiyle. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizce şu anda ne bekleniyor?
Aslında şu anda somut olarak beklenen hiçbir şey yok. Daha geriye doğru gidelim. Aslını ararsanız Sayın Can Atalay'ın 14 Mayıs seçim sonuçları resmi gazetede yayınlandıktan hemen sonra tahliyesi gerekirdi. Neden? Çünkü bu anayasamızın emredici hükümlerinin gereği. Çünkü anayasamız 83. maddesinde dokunulmazlık güvencesini hükme bağlıyor. Dokunulmazlık güvencesi şu anlama gelir. Parlamenterler yani milletvekilleri seçildikleri andan itibaren dokunulmazlık güvencesi kazanırlar. Bunun nedeni nedir? Çünkü siyasi hayatta siyasi rekabetler bazı yetkilerin kötüye kullanılması suretiyle de cereyan edebilir. Dokunulmazlık güvencesinin literatürdeki karşılığı tutuklanmama hürriyetidir. Yani salt siyasi saiklerle bir milletvekilini ceza takibine maruz bırakırsanız, ceza takibinin gözaltına alma ve tutuklama gibi aşamaları vardır. Bunun anlamı şu olacaktır. O milletvekilini meclis çalışmalarından alıkoymak. O nedenle bütün demokratik anayasalarda dokunulmazlık güvencesi vardır. Bizim anayasamızda da var. Bu hüküm ne söylüyor bize? Bir milletvekili seçildiği andan itibaren dokunulmazlık güvencesine sahiptir. Eğer bir milletvekilinin yürümekte olan hakkında açılmış bir ceza davası varsa o kişi milletvekili seçildiği andan itibaren ceza yargılaması durur. Böylece eğer o ceza yargılamasının bir parçası olarak gözaltındaysa, tutukluysa bütün bunların hepsi ortadan kalkar, milletvekili serbestliğine kavuşur. Şimdi burada açıklamam gereken bazı ayrıntılar var. Anayasamızın 83. maddesi dokunulmazlık güvencesine yer vermekle beraber orada bunun istisnası olan iki durumu düzenliyor. Diyor ki Eğer bir milletvekili ağır cezayı gerektiren bir suçüstü hali durumunda olursa dokunulmazlık güvencesi işlemez. Yani bu şu anlama geliyor. Farz edin ki çok sayıda kişinin önünde cebinden silahını çıkardı ve birilerini öldürdü. Bu ağır cezayı gerektiren bir suçüstü halidir. O zaman o kişinin dokunulmazlığı olmaz diyor anayasa. Haklı burada. Bir istisna daha düzenlemiş anayasa. Diyor ki soruşturmasına milletvekili seçiminden önce başlanmış olmak kaydıyla anayasanın 14. maddesine ne ilişkin durumlar dokunulmazlık güvencesinin dışındadır. Şimdi biz bu anayasa yürürlüğe girdiği tarihten itibaren burada yer alan ifadenin hukuki bir mesnedinin olmadığını hep tartıştık. Anayasa hukukçuları ve ceza hukukçuları olarak. Neden? Çünkü anayasamızın 14. maddesine baktığımız zaman o madde bize şunu söylüyor. Hiçbir temel hak ve hürriyet kötüye kullanılamaz. Aslında bu hükmü açıklayacak olursak bu hükmün manası dünya literatüründe hürriyetlerin kötüye kullanılması yasağı olup hürriyetlerin bir güvencesidir. Bu madde herhangi bir suçu düzenlemiyor, herhangi bir cezaya yer vermiyor. Aslında ararsanız anayasa hükümleri suç ve ceza yaratamazlar zaten. Peki o zaman anayasada yer alan 83. maddede yer alan 14. maddeye yapılan atfın hukuki bir değeri var mı? Hayır, yok. Niye yok? Çünkü diyor ki madde 14. maddeye ilişkin durumlar dokunulmazlık güvencesinin dışındadır. Peki biz nereye bakmak zorundayız o durumların ne olduğunu tespit etmek için? Ceza kanununa bakmak durumundayız. Ceza kanununa baktığınızda anayasanın 14. maddesini ihlal eden suçlar şeklinde açık olarak tanımlanmış ve cezası belirtilmiş suçlar yok. Yani buradaki ifadenin hukuk dilinde hiçbir karşılığı yok. Ha diyeceksiniz ki niçin böyle bir hüküm var? 1982 anayasa koyucusunun otoriter tutumu nedeniyle. Ve şimdi çok daha önemli bir hususa değinmek istiyorum. <clears throat> Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz yıl Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili verdiği kararında burada yapılan bu 14. madde atfının hukuki bir değer taşımadığını o kadar net bir biçimde hükme bağladı ki mahkeme diyor ki burada yapılan atfın hiçbir hukuki karşılığı yoktur. Çünkü bir hukuk devletinde suç ve cezaların kanuniliği asıldır. Ve bizim anayasamız da 38. maddesinde suç ve cezaların kanuniliği ilkesini açık olarak düzenlemiştir. Dolayısıyla bu hükümden çıkan sonuç şudur: Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde bir fiilin suç olmasını ve ona bağlanacak cezayı hükme bağlayacak olan tek bir merci var: yasama organı.
Yasama organı 14. maddeyi ihlal eden suçlar şunlardır şeklinde bir düzenlemeyi ceza kanununa eklemedikçe, bunun cezasını göstermedikçe yargı organı kendiliğinden suç ve ceza yaratamaz. Bunu o kadar açık söylemiş ki Anayasa Mahkemesi Ömer Faruk Gergerlioğlu kararında.
Evet.
Dolayısıyla o karar neticesinde biliyorsunuz Ömer Faruk Gergerlioğlu da serbest bırakıldı. Ama şimdi daha can alıcı bir noktaya geleceğim. Bizim anayasamız diyor ki 153. maddesinde hiçbir ayrım gözetmeksizin Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Bu kararlar yasama ve yürütme organını, yargı organını ve idari makamları bağlar. Bunun anlamı şu, spesifik olarak bir şahısla ilgili bir karar verilmesi gerekmiyor. Eğer Anayasa Mahkemesi'nin evvelce verilmiş bir kararı varsa, aynı veya benzer bir durum ortaya çıkmışsa, o karar artık o aynı veya benzer durum bakımından bağlayıcıdır. Dolayısıyla zannedersem Can Atalay'ın başvurusu şöyle yapılmıştır alt derece mahkemesine seçimleri hemen takiben. Seçim sonuçları gerekçe gösterilmiştir. Ömer Faruk Gergerlioğlu kararına atıfta bulunulmuştur ve o karara ve anayasa hükümlerine istinaden serbest bırakılması istenmiştir. Ama bu yapılmadı biliyorsunuz. Yargıtay 3. Dairesi de yapmadı ve neticede Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını kullandı Can Atalay. Bugün resmi gazetede yayınlanan karar çok net bir biçimde sizin de bahsettiğiniz gibi Can Atalay'ın seçilme haklarının, siyasi faaliyet haklarının ve güvenlik haklarının ihlal edildiğine, dolayısıyla derhal serbest bırakılması gerektiğine, buna ek olarak 50 bin lira manevi tazminat verilmesi gerektiğine hükmetti. Artık bu noktadan sonra mahkemenin Can Atalay'ı tutması diye bir şey söz konusu olamaz. Eğer bunu yaparsa mahkeme, ben hemen buradan hatırlatayım, bakın anayasamızın 11. maddesi anayasanın üstünlüğü kuralını hükme bağlıyor ve orada da bütün yargı kuruluşları da dahil yasama, yürütme, yargı ve organlarıyla idari makamlar dahil olmak üzere anayasa hükümlerinin bağlayıcı olduğunu söylüyor. Şimdi eğer biz bir anayasal demokrasi isek, ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin hem Ömer Faruk Gergerlioğlu kararı hem Can Atalay kararı herkesi bağlıyor. Kimsenin bu kararların gereğini yerine getirmeme lüksü yok. Nitekim bakın Ömer Faruk Gergerlioğlu olayında da aynı şeyleri yaşadık. Ama sonuçta serbest kaldı. Hatta Enis Berberoğlu'nda da zaten bu kararda hep geçmiş o kararlara atıflar var.
Evet.
Ben Sayın Can Atalay'ın derhal serbest bırakılması gerektiğini, Pazartesi günü biz mecliste pazartesi günü saat 11'de çalışmaya başlayacağız. O çalışma öncesinde meclisin açılması gerektiğini, kendisine yemin etme imkanının sunulması gerektiğini, yemin ederek görevine başlaması gerektiğini düşünüyorum. Bunun yapılmaması demek anayasanın ihlalidir, Anayasa Mahkemesi kararının ihlalidir. Sanmıyorum hiçbir yargı mensubu böylesine açık bir anayasal ihlal içinde olabilsin.
Hocam şimdi biz bir taraftan sizinle yayına geçmeden hemen önce avukatıyla görüştük. Dedik ki hani son durum nedir, ne oluyor, ne bekleniyor, size yapılmış bir açıklama var mı?
Evet.
Dediler ki içeriye giriliyor, çıkılıyor, konuşuyorlar, toplanıyorlar. İşte bir cuma arası verildi fakat bize hiçbir şey söylenmiyor. Şimdi siz durumu o kadar güzel çerçevelediniz ki zaten. Fakat biz biliyoruz ki zaten Can Atalay seçildiği gün itibariyle mazbatasını almasının ardından da serbest bırakılmaması zaten anayasaya rağmen yapılmış bir şey. Dolayısıyla şu anda da benzer bir şeyin arayışı söz konusu olabilir mi? Yani nasıl olur da bir süre daha Can Atalay'ı içeride tutmanın yolunu açabiliriz deniliyor olabilir mi? Anayasayı bir kere deldik, bir kere daha deler miyiz gibi bir durum ortaya çıkar mı?
Hayır, hayır. Hiç. <laughs> Yok, yok. Ben hiç böyle bir yorumda bulunmak istemiyorum. Bazen belki kamu görevlileri hoşlarına gitmeyen bir karar karşılarına çıktığında onu geciktirerek uygulamayı tercih ediyor olabilirler. Böyle bir yetkileri yok, evvela onu söyleyeyim. Ama ben en geç bu gece yarısı çıkarılacağı kanaatindeyim. Siz de biliyorsunuz, hakkında tahliye kararı verilen şu veya bu biçimde kişiler gece yarısı dahi olsa serbest bırakılıyorlar. Ben bugün mesai saati dolmadan Sayın Can Atalay'ın hürriyetine kavuşacağına ve pazartesi günü meclise gelerek aramızda yemin edip görevine başlayacağına inanmak istiyorum. Çünkü anayasamız bunu emrediyor. İnşallah böyle olur.
Peki hocam şimdi hukukçu kimliğinizin ötesinde bir siyasetçi de olarak değerlendirmenizi rica edeceğim. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağız.
Evet.
Ve bir ülkenin en temel taşı olsa gerek hukukun nasıl çalıştığı meselesi.
Evet.
Bugün bu yaptığımız, yapmak durumunda kaldığımız bu konuşmayı Cumhuriyet'in 100. yılında nereye konumlandırıyorsunuz?
Doğrusunu isterseniz bir hukukçu olarak, bir insan hakları savunucusu olarak, bir demokrat olarak ve ömrünü hukukun üstünlüğüne, anayasanın üstünlüğüne adamış bir anayasa hukuku profesörü olarak bu izlediğimiz tablodan çok büyük üzüntü duyuyorum. Çünkü biz bütün ömrümüzü hukukun üstünlüğüne inanan ve bunların gereğini yerine getirecek olan hukukçular yetiştirmeye adadık. Ben her zaman öğrencilerime şunu söyledim. Bakınız dedim, en kötü hukuk hukuksuzluktan iyidir. Çünkü kötü bir hukuk düzeninde herkes önünü görerek yürür. Ama eğer bir ülkede hukuksuzluk varsa o zaman kimse önünü göremeyecektir. Ne yazık ki biz Cumhuriyetimizin 100. yılında insan haklarına dayanan demokratik bir hukuk devleti oluşturmayı başaramadık. Halbuki bakın siz de biliyorsunuz, anayasamızın Cumhuriyet'in niteliklerini düzenleyen ikinci maddesi Cumhuriyeti hangi kavramlarla nitelendirmiş? Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak tanımlamış. Ve bu hükmün değiştirilmesini yasaklamış dördüncü madde, değiştirilmesinin teklif dahi edilmesini yasaklamış. Şimdi bu hükümler karşısında ne beklerdik biz? Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün bu kavramlara uygun bir anayasa düzenine, hukuk düzenine sahip olmasını beklerdik. Maalesef öyle olmadığını görüyoruz. Zaten Can Atalay bağlamında tartıştığımız olay da bize Türkiye'nin hukuk devletinden, insan haklarına saygılı devletten, demokratik devletten ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Ama ben şu kadarını söyleyeyim, özellikle genç kuşaklara bu mesajı vermiş olayım. Asla umutsuzluğa düşmeyeceğiz. Evet, biz bu yıl Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. İsterdik ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten demin bahsettiğim ikinci maddedeki kavramlara uygun bir anayasa düzeni kurmuş olsun. Bunlar maalesef başarılamadı ama asla bundan vazgeçmeyeceğiz. Bu uğurda hepimiz üzerimize düşen görevi yapacağız. Ben ömrümü akademisyen olarak, anayasa hukukçusu olarak buna adadım. Şu anda ise parlamentodayım. Bir milletvekili olarak Türkiye'nin böyle bir hukuk düzenine kavuşması için mücadele ediyorum. Hepimiz bu mücadeleyi vereceğiz. Şunu unutmayalım. Bu tür kavramların yerleşmesi kendiliğinden olmuyor.
Bunları anayasa hükümleri şeklinde formüle etmek çok kolay ama asıl zor olan bunları uygulanır kılmak. Pes etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Ben buradan Anayasa Mahkemesi'nde bu karara imza atmış değerli hakimlerimize bir yurttaş olarak, bir anayasa hukukçusu olarak, bir milletvekili olarak şükranlarımı sunuyorum. Çok değerli bir karara imza attılar. Bir gün tekrar üniversitede ders verecek olursam bu karar, Ömer Faruk Gergerlioğlu kararı benim ders materyallerim arasında yer alacak. Çünkü gerçekten çok ufuk açıcı bir karar. Değerli meslektaşlarımı bu vesileyle de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere efendim.